Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde tavuklu patates yemeği yapacağım tepsiye. Burada üç tane patatesim var, bir tane soğanım var. Burada da tavuğum var. Burada da geçen seneden kalma kapya biberlerimle yeşil biberlerim var. Bunlar da baharatlarımız, dökerken gösteririm sevgili takipçilerim. Bunların hepsi baharat, şimdi saydım mı onu diyorum. Burada da üç dört diş sarımsağım var. Şimdi doğramaya başlıyorum. Yani patateslerim yıkanmıştır. Ellerimi de yıkamışım. Burada da tavuğumuz var sevgili takipçilerim. Tavuğumuz var. Şimdi yani baharatlar çok sayamıyorum. Dökerken sayarım, görürsünüz. Şimdi doğramaya başlayacağım. Patateslerimi de küp küp doğrayacağım sevgili takipçilerim bu tasımın içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Doğramaya başlayalım. Ellerimi önceden yıkamışım. Patatesleri yıkarken ellerimi de yıkadım. Sevgili takipçilerim, ben hayatta ellerimi yıkamamış, e, hamur olsun, yemek olsun sokmam. Bismillahsız da hiçbir zaman başlamam. Bu da işte küp küp doğrayacağım. Ufacık ufacık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Doğramaya başlayalım. Nefesim daralıyor bu astımdan dolayı. Şimdi doğruyorum sevgili takipçilerim. Bugün de bunu yapalım dedim iftarımıza. Bugün de bunu yapıyorum iftarıma sevgili takipçilerim. Bugün de Ahmet'imiz yoktur sevgili takipçilerim. O okula gitti. Ee, biraz serbest yok, yani kimse yok. Herkes işinde, gücünde, okulunda. Dün pazar idi, herkes evdeydi. Dün çektiğimde çok iyi ki de sabahıyla çekmişim, yoksa hiç çekemezdim sevgili takipçilerim. Çünkü biz karabalık aileyiz. Hani babaannelerin yanına hepsi geliyor. Kızımın çocukları geliyor, oğullarımın çocukları geliyor. E, evdeki çocuklarımız, Ahmet onlardan beter çocuk. O yüzden sabahıyla yaptım. Bugün de rahatım. Kimse yok. Ahmet de çok kızdırıyordu beni. Şimdi Ahmet de yok, kızdıran da yok. Biraz işte nefesim daralıyor yaparken. Şimdi patateslerimi doğradım sevgili takipçilerim. Bir başta soğanım var. Onu da doğrayalım.
Çok da sert soğan ha. Bıçak bile kesmiyor. Soğanı da doğradım sevgili takipçilerim. Aynı onun gibi küp küp doğradım bunu da. İçine katıyorum. Biraz iri olmuş. Şimdi yazdan kalan biberlerimi de doğruyorum. Biberlerimize de bismillah. Biberlerimiz de biraz don. Yani işe yaradı bu biberlerimiz. Çünkü neden? Ee, biber pahalı. Ee, geçen seneden koymuştum. Çok da güzel yani. İki tane kapya biber, dört tane yeşil biberim var. Çok güzel yani. Vallahi geçen seneden koymak yani çok güzel oluyor. Çünkü neden? Bu sene biberler pahalı yani yanına varılmıyor. O yüzden işe yaradı bunlar. Bulunmayan yerde herif demiş ki Hoca Abdurrahman Paşa'dır. Şimdi bunlar Abdurrahman Paşa'dır. Ee, sevgili takipçilerim, bende çok sözler var ama hani demeyelim. Bazen yani eskiden diyorlar ki bulunmayan yerde Hoca Abdurrahman Paşa'dır. Şimdi de <clears throat> özür dilerim. Yani şimdi de bu biberler bulunmayan yerde pahalı olduğu için Hoca Abdurrahman Paşa'dır. Yani şimdi bu biberler paşadır. O kadar kıymeti var yani paşa. Çok söz biliyorum da söylemiyorum. Çünkü insanların sözü çoktur. Benim kayınvalidem çok çok öyle sözler söylerdi rahmet canına ki annem, kayınvalidem onlar çok yani tavarık sözler söylerdiler. Ben de onlardan eşitmişim. Sevgili takipçilerim, onlardan öğrendim bu lafları ben de. Vallahi ellerimi üşüttü. Soğuk olduğu için, yani buzlu olduğu için. Şimdi kırmızı biberlerimi de doğradım, kapya biberlerimi. Şimdi yeşilleri doğrayacağım sevgili takipçilerim. Çok güzel doğrandı yani. Şimdi yeşil biberimizi doğruyorum. Yok elimi kestirursun ya. O yani bir yani dönme biber. Hayır, ben de keseceğim yoktur. O yani bir yani dönme. Olduğu gibi yerinde dur. Arda da bana bakıyor. Bir Arda'mız var elimizde.
Yeşil biberimizi de doğradım sevgili takipçilerim. Ee, şimdi sıra geldi göğsümüze. Üç diş de sarımsağım var, onu da doğrayalım. Ondan sonra sıra gelsin öbürlerine. İçine doğruyorum bunu da. Sarımsak da güzel lezzet veriyor yani. Sarımsak her şeyin başıdır. Sarımsak olmasa olmaz. Şimdi sevgili takipçilerim, iki parça da tavuk göğsü var. Yani öbür budlardan yoktu, evde bu var idi, bunu doğrayacağım. Çünkü evimizde bu bulunuyor. Ne bulunuyorsa onu yaparız. Bunu da aynı yere küp küp doğrayacağım. Kesmiyor ya, bıçak kör müdür nedir? Bıçağımız kör olmuş. Şimdi e, tavuğumuzu da doğradım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu da içine katacağım. Küp küp doğruyorum bunu da. Donu açılmış da iyi doğranmıyor. Kayıyor çünkü tahtadan. Bunu da döküyorum içine. Şimdi bunu bir güzelce karıştıracağım ama yanına da bir makarna pişireceğim sucuklu. Çok güzel olacak. Güzel oldu. Şimdi bir çay kaşığı pul biberi döküyorum sevgili takipçilerim. Bir çay kaşığı. Bu da bir çay kaşığı kekik koyuyorum. Yani etin olduğu yerde tabii ki kekik baharatlar da olacak. Bir çay kaşığı da o. Aha. Bu da karabiberimiz sevgili takipçilerim. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum. Şimdi kimyonumuzu koyuyorum bir çay kaşığı. Şimdi kırmızı biberimizi <clears throat> özür dilerim. Hep andır bu ösürükten oluyor. Şimdi bir yemek kaşığı da kırmızı biber koyacağım. Bu da kendi yaptığımdır. Elimin emeğidir. Pul biberini de kendim yapmışım. Biraz bunu azıcık fazla edeceğim.
Hemen hemen iki kaşık koydum. Bu da bir kaşık da salçamızı koyacağım. Bu hazır salçadır. Ben öbür salçalardan yapmıyorum ki ekşi oluyor. Önce yapıyordum, şimdi daha yapmıyorum. Çay bardağı da sıvı yağımız var. Bunu da döküyorum. Şimdi bir güzel karıştıralım. Domatesimizi de doğramadık onu. Domates de doğrayalım. Şimdi iki tane de domatesi soydum sevgili takipçilerim. İçine katıyorum bunu da. Ama tuzunu tökmeyeceğim. Neden diyerseniz ben tuzsuz yediğim için piştikten sonra herkes kendi tabağına döker yer. Ben yani tuzsuz yerim. Ödem oluşuyor bende, tuzsuz yerim. O yüzden tuzunu şimdi katmayacağım. Şimdi yeme yemeğimizi sevgili takipçilerim tepsimize alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsimize dökelim. Yanında hoşaf, pilav, şey pilav demişim, makarna sucuklu, salata çok güzel olur sevgili takipçilerim yani. İştahı olmayanın iştahı açılır. Şimdi azıcık kadar etrafının içine dökeriz. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Yani ne, de, ne dersen değer. Yani beylere layık. Beyler bizden üstün müdür? Boş ver, biz de yeriz. Şimdi yok. Bir bardak da suyumuz var sevgili takipçilerim. Bunun yarısını katacağım. Hani fazla sulu olmasın çünkü domates de var içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu da şuradan verelim. Eğer suyu az olursa sonradan gene koyarım. Azıcık şunu şey yapalım dur. Çok muhteşem oldu yani müntezem oldu. Hepsi güzel oldu. Çok muhteşem. Şimdi fırına vereceğim sevgili takipçilerim. Piştikten sonra görüşürüz. Şimdi önceden ısınmış fırınımıza koyuyorum sevgili takipçilerim. Isındı yani fırınım. Benim fırın davul fırınıydı. Çabuk pişiriyor. O yüzden görüşürüz piştikten sonra.
Sevgili takipçilerim, tavuklu patates yemeğimiz pişti, servise hazırdır. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Çok muhteşem yani. Ne istersen ona değer yani sevgili takipçilerim. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, takip etmeyi de unutmayın. Güzel güzel yorumlarınız gelsin sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Like atmayı da unutmayın ki beğenilerim az geliyor sevgili takipçilerim. Like atmayı da unutmayın. Haydi hayırlı akşamlar herkese sevgili takipçilerim.